Kulaklarımı derdiriyorum. İyi seyirler. Bir dakika arkadaşlar. Yardımcı ben şunu çekeyim. Müşteriler geliyor mu diye bak. Peki efendim. Bu arada arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bakın bak. Buraya yazıyorum. 6 abone olacağız. Ve gerçek yüzüm yeniden görünecek. Yazdım bile. <sighs> Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Hadi kızım. Hadi arkadaşlar salonumuz. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımın sonunda gerçek yüzümü yeniden göstereceğim. Pardon arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Burada kulak derdiren kim benim? Ben de onu sizi karşılayan kişiyim. Çok güzel. Şöyle ben kızımın kulaklarını deldirmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada birazcık zarar gördü minişimiz. Ama onları da yakın zamanda çıkaracağım. Şimdi küçük hanım sen şuraya geç. Anne elimi tut. İlk önce senin kulağına bir krem süreceğim. Şunu alalım. İki kulağına ve bir kulağıma mı? İki. Tamam. İlk önce birinci kulağını deleceğiz. Sonra arka taraflardan küpe seçeceksin. Eğer canın acımasını istemiyorsan yardımcı hemen birkaç tane oyuncak getir. Neden oyuncak getiriyoruz? Çünkü hanımefendi bazı çocukların kulaklarını deldiremiyoruz. Yani bazı miniş çocukların kulakları çok büyük. O yüzden ya da çok küçük. O yüzden deldiremiyoruz bazılarını. Mesela benim gibi kulaksızları deldiremiyoruz. O yüzden onlar için oyuncak yapıyoruz. Tamam. Kızım ben gideyim mi? Git anne. Ben gideyim mi? Aslında şunu getirin sonra gidin. Buyurun. Ay çok heyecanlıyım. İlk defa kulaklarımı deldiriyorum. Hazır mısın? Hazırım. Bravo. Ha, bravo. Evet, çok güzel de şey yaptık. Krem de geçti zaten. Arkadaşlar burada ben geçirdim. Tamam, çok güzel. Şimdi yardımcı küpe seçenekleri.
Bunlar yeni moda küpeler. Bunlar çok özel görünen. Bunlar da normal küpeler. Hangilerini seçiyorsun? Bir tanesini seç. Bakayım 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 şunlardan. Ay şu gözüme çok tatlı gel. Bakayım bakayım. Ha şunu. Tamam. Yardımcı küpe takma şeyini getir. Getirdim. Tamam, çok güzel. Şimdi ondan bir parça koparıyorum. Çıkanı. Şimdi senin kulağına yerleştiriyorum. Aa, nasıl oldum arkadaşlar? Ancak böyle yerleştirebildim. Ama ben bu küpeden şimdi normallerden takacağım. Ama ilk önce o kulağımı da delmem. Ay öbür kulağıma taktım, çok acıyor. Arkadaşlar kulak karıştırıyorum. Şöyle takalım. Arkadaşlar bu arada siz de bazı serilerden keserseniz bazı kutularda böyle başka yerlere saklayın. Ve onlardan yeni oyunlar üretirsiniz. Ay konuşma yardımcı. Tamam, çok güzel oldun. Çıkalım. Şimdi diğer kulağını da delelim. Yine kremimizi sürüyoruz. Aslında onun bir arkadaşı var. Şöyle bu çiçekle var. Güzelmiş. Bunlar da tutturma tokaları. Hemen iki tane kırmızı hazırlayayım. Şöyle ilk öncesini tutsunlar diye biz böyle yapardık. Heh, daha iyi oldu böyle. İstediği zaman çıkarabilirsin o tokayı. Ben onları böyle sabitlesin diye takarım. Teşekkür ederim. Şimdi yeniden kremimizi sürüyoruz. Yine mi kulak karıştırdım? Aa, diğerini sürmüşüz bile. Dur şimdi. Şimdi hemen deldirelim. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi küpeyi takabiliriz. İlk önce bant. Çıkan sabitleyelim.
Güzel oldu değil mi kulaklarıma? Ay çok kötü oldun ya. Çok kötü küpelermiş bunlar. Ay ben bunların daha iyisini getiririm. Bunlardan bir tane seriyi alabilirsin ama ikisi de aynı renk olmalı. Sarı ve mavi renk istiyorum. Çok güzel bir seçim yaptım küçük hanım. Şimdi ilk önce sarı küpeni takalım. Şöyle. Ben sana küçük tokalardan... Bunlar da olmadı ya. Of ya. Çok hiç güzel yapmamışlar. Tatlım. İstersen sana diğer kampanyalar geldiğinde haber verelim. Tamam. Ama bu kulaklarım ne olacak? Uzun bir, yani evde küçük tokalarınız varsa. Efendim, efendim. Ne oldu? Mavi ve sarı küçük tokalar. Aa, küpeler. Evet, küpeler ya küçük hanım. O zaman hemen şundan bir parça falan. Şöyle ona mavi saralım. Mavi hangi kulağına takmak istersin? Sol. Aman aman sağ. Tamam o zaman sağ kulak. Şöyle sağ kulak. Ay çok güzel oldun tatlı şey. Ay keşke benim de kulaklarım olsa da ben de böyle yapsam. Efendim daha büyüyünce belki kulaklarınız olur. Zaten insanlar büyüyünce değişirler. Mesela ben bir kediydim. Değiştim. Böyle böyle oldum. <gasps> Yani ben büyüyünce böyle şeyden çıkacak mıyım? Belki başka bir kedi olacaksın ya da başka bir hayvan canım. Ben eskiden bir... Neydim ben ya? Ben eskiden böyle tüylü, tüylü, çok tüylü bir böyle kediydim. Kendimden hiç hoşlanmıyordum. Kuaför gitti benim kulaklarımı kesti. Sonra güzel beni böyle bir kuyuya çevirdi. Artık ben de uçuyorum. Peki sarı nerede? Ay sarı nerede? Ha? Şimdi de sarıyı da sol kulağına takalım. Çıkalım.
Güzel oldum değil mi arkadaşlar? Anniş, anniş. Merhaba, benim kulaklarım deli ama ben böyle küçük tokalar taktırmak istiyorum. Peki sizin için pembe, sonra bunlar seçeneklerimiz, sonra bu, sonra bu. Bir sürü seçeneğimiz var. Ben de pembe taktıracağım. Tamam, hemen iki tane alalım. Birincisi ve ikincisi. Arkadaşlar bu arada çok gösteremiyorum. Şöyle. Göstermeye zamanım olmuyor bazen. Şimdi birincisini alalım. Ay, birbirlerine girmişler. Onlarla mı sabitliyorsunuz? Evet. Biz bunlarla sabitliyoruz. Eskiden aslında daha zor yapılır ama daha zor takılırdı. Hep benim canım acımıştı ama niyeyse şimdi daha kolaylaşmış. Teknoloji. Teknolojiye dua edeceğiz. Hanımefendi. Arkadaşlar benimki de güzel olmuş değil mi? Kulağıma. Şimdi ikincisini takalım. İkincisi ne olsun? Ay sarı olsun ya. Ya anne niye sarı seçti? Şşş, tatlı kız. Sen sana tak yani senin ben sen böyle oyunlarda adını ne koyuyorsun? Uuu, tatlı kuş. Heh. Şimdi sen de büyüyünce kuş olacaksın demek anlamına geldi. Yani benim gibi ya bir kuğu ya da bir kuş olacaksın. <gasps> Hayır, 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 ben kuğu almak istemiyorum. O zaman adını değiştirmen gerek. O uzun sürede o adı kullanman gerek. Bu arada borcumuz kaç lira? 25 kuruş 90 mı? Ay, 35 kuruş. Bu arada biz küpe de alalım. Tamam kızım. Tamam, o zaman ben size küpe seçeneklerimizi göstereyim. Küpe seçenekleri olarak neler kalmış? Şöyle küpe seçenekleri. Bunları böyle takıp böyle küpe de yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Ben şunu mesela. Of ya, ben küçük seçeneklerden istiyordum. Tamam, o zaman sana küçük seçeneklerden bakalım. Mesela bunlar var.
Başka, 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 başka. Arıyorum. Arıyorum ama yok. Hanımefendi. Yani küçük tokalarımız çok kalmamış. Peki peki. Ama sizinkilerle beraber 25 lira 95 kuruş etti. Bana verebilirsiniz parayı. Buyurun. Tamam. Anne artık eve gidelim mi? Gidelim kızım. Bunları bir paket içinde veremez misiniz? Üzgünüm ama paket servislerimiz bitti. Yani poşetler çok yapılamıyor artık. Niyeyse biraz çok mola oluyormuş, o yüzden öyle oluyor. Bu arada yarın deprem olabilir. Deprem çantalarınızı hazırlayın. Ha, çok güzel. Haber verdiğinize ne kızım. Ya anne biz bunları neyle taşıyalım? Ama bir tane poşetimiz kaldı. Şöyle bir delikli bir poşet yapmış. Peki siz bunu hadi bakalım. Buyurun efendim. İyi günler dileriz. İyi günler dileriz. Teşekkür ederiz. Anne ben küpelerimden çok rahatsız oldum. Anne sen niye rahatsız olmuşsun? Çünkü kızım ben de eskiden küpe taktım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve güzel güzel au, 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 ve videolar çekmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize Miniş Dünyası'ndan bay bay diliyorum arkadaşlar.